Askerler! Askerler çabuk kalkın! Er komutan geliyor! Albayımız, yarbayımız geliyor!
Asker! Günaydın.
Sol!
Bölük hazır mı?
Evet komutanım. Bölüğümüzün tamamı hazırdır. 2 tank, 3 toplu, 7 asker ve 360 tane erle sizi selamlıyoruz komutanım.
Teğmenim bu askerler hazır mı yoksa çuval mı hepsi?
Komutanım hepsi hazır. Emrinize amadeler efendim.
Tamam o zaman hemen bir an önce eğitime başlayın. Görmek istiyorum.
Emredersiniz. Herkes silah çek. Düz koşu 20 tur. Koş peşimden koş. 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 Durmak yok, devam. Koş. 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 Asker yorulmaz. Koş. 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 Herkes çabuk tek sıraya geç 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 geç.
Teğmenim.
Hazırız komutanım.
Çok güzel eğitim vermişsin bakıyorum.
Emredersiniz komutanım.
Teğmenim bugün bir şey söyleyeceğim size.
Buyurun komutanım. Nedir söyleyeceğiniz şey?
Benim küçük sevimli kızım gelecek buraya. Onunla ilgilenmenizi istiyorum. Üzmeyin sakın. Her istediğini yapın.
Emredersiniz komutanım. Hiç merak etmeyin. Kızınıza tıpkı siz gibi davranacağız efendim. Ne emrederse direkt dinleyeceğiz.
Tamam o zaman. Eğer kızımdan bir şikayet gelirse <laughs> yani sırt üstü sürünme var. <laughs>
Yok yok efendim, hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin komutanım. Biz hepsinin üstünden, her şeyin üstesinden geliriz efendim.
Anlaşıldı o zaman. Şimdi dağılın, istirahat edin.
Emredersiniz komutanım. Asker serbest. Koş koş.
Ay dondurmamı da aldığıma göre babamın yanına gidebilirim ya. Kaç kere söyledim babama. Buraya yapmayın iş yerinizi diye ya. Of. Bir de komutan olacaksın be babişkom. Gelmişsin dağın tepesine şey yapmışsın, askeriye yapmışsın ya. İnsan buraya gelirken çok yoruluyor. Kızını düşünmez mi ya? Oh. Ay. Ay. Ay vallahi çok yoruldum ya. Bu kaykayla buraya çıkmak ne zormuş. Aa, selam abla. Babişkom nerede? Babişkom çağır. Of. Aman bunların hepsi çok gıcık sıkıcı. Ah babişkom ben geldim.
Hoş geldin tatlı kızım.
Hoş buldum. Donduruk yiyordum da bitti zaten. Ne yapıyorsunuz? Ne haber? Aa, bu abi kim? Abi ne haber ya?
Hoş geldiniz küçük komutanım.
Kim? Ben mi?
Aa,
Emrinizi bekliyorum efendim.
emrim mi? Dondurmamı bitirdim. Dondurma istiyorum. Yeni dondurma alıp gelsene bana.
Komutanım izin veriyorsanız hemen dondurma almaya gidiyorum efendim.
Ne demek soru bile sorma. Koş. Çocuğum ne istiyorsan alacaksın.
Aa, babişkocuğum ya ne güzelmiş ya. Keşke ben de komutan olsam, böyle her dediğimi yapıyorlar ya. <laughs> Çok güzelmiş. Babişkocuğum ben bugün seninle kalacağım burada, biliyorsun annem sana bıraktı beni. Başka bir işi varmış.
Evet kızım biliyorum.
Tamam babişkocuğum.
Burada her istediğini yapabilirsin.
Oley be, oley be. Aa.
Efendim dondurma hazır.
Oo, hem de en pahalısından almış. Benim elim kirlenmesin, sen yediği bana.
Buyurun komutanım.
Nyam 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 nyam. Yalnız komutanım deyince babam mı ben mi karıştırıyorum. Kübra komutan de, tamam mı? Nyam nyam. Çok güzelmiş.
Evet evet.
Tamamdır küçük komutanım.
Küçük değil Kübra komutanım. Nyam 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 nyam.
Pardon Kübra komutanım.
Teşekkür ederim asker, çekilebilirsin. Ay babişkocuğum ben biraz içeride takılıyorum. Başka böyle köleler var mı diye. <laughs> Neyse neyse şaka yapıyorum babacığım.
Kızım bir şey diyeceğim.
Efendim.
Herhangi bir şikayetin oldu mu bana koş gel, tamam mı?
Ay, tamam babacığım tamam. Bunlar bana bir kötü bir şey söylerse, gıcık ederse hemen söyleyeceğim sana, hiç merak etme.
Tamam. Hadi. Asker gelin çabuk kızımla ilgilenin.
Oh.
Ay yavaş be, beni eziyordunuz be. Benimle ilgileneceksiniz. Siz misiniz askerlerin hepsi?
Evet Kübra komutanım.
Ha tamam. Aa, abla asker de varmış ya. Kızdan asker oluyor mu bilmiyordum ben. Asker olabiliyor musunuz siz de?
E, tabii ki de olabiliyoruz.
Oğlum.
Güzelmiş. Belki ben de olurum.
Oğlum şuna iyi davranmayın lan. Babası gitti. Rahatınıza bakın oğlum. Bu ne böyle küçük kızdan emir mi dinleyeceğiz?
Ana!
Gel gel. Takılın takılın beyler, bir şey olmaz.
Anam! Hem de bana.
Askeriz biz. Asker kaslı olur.
Sen var ya sana öyle bir şey yapacağım ki sen ağlayacaksın bu yaptığın için, görürsün. Baba, babişkom. Baba, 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 babam nerede? Babacığım, komutan babam. Babam.
Buradayım kızım.
Hah, babacığım, babacığım biliyor musun içerideki askerler hiç bana yardımcı olmuyorlar. Onlara dedim ki gidin bana deniz suyu getirin dedim, gitmediler biliyor musun?
Nasıl?
Hiç bana yardımcı olmuyor, hiç ilgilenmiyorlar babişkocuğum.
Asker toplan.
<laughs> Sen göreceksin keltoş asker. Babacığım.
Teğmenim ne oluyor burada? Benim küçük kızımla ilgilenmediğinizi duydum.
Komutanım öyle şey olur mu? Kim ilgilenmiyor lan?
Sen demedin mi bana az önce içeride bu sümüklü kızımı dinleyeceğiz, boş verin. Öyle dedi baba bana, sümüklü dedi.
Asker yat sürün.
Şu babişko 100 tane de şey çeksinler mi şınav?
Komutanım.
Şınav çek.
Tamam. <laughs> Çek şınavlayı, çek çek çek. Oh olsun sana, bir de poposuna tekme atayım.
<laughs> Sırtına da bineyim de beni de taşısın. Hop hop hop, biraz da buna bineyim. Hop hop. Ya bu ablişleye binmeyeyim ya. Bu asker ablalar kendi halinde. Hop hop hop. Beni de taşı, beni de taşı. <laughs> Babacım ya yeter bu kadar. Bunlar çok terleyip pis kokuttular. Daha fazla şınav çekmesinler istersen.
Komutanım.
Asker! Hemen duş al gel buraya.
Koş duşa koş. Koş.
<laughs> Babacım.
Gördün mü kızım?
Babacım sen harika bir komutansın.
<laughs>
Bunlara gerçekten gününü gösterdim. Ben biraz içeri gidip dinleneceğim. Hava sıcak zaten biliyorsun.
Tamam kızım, ne istersen yaparız, hiç merak etme sen.
Tamam babişkocuğum oley. Hadi görüşürüz, içerideyim ben. <laughs> Ne oldu sana? <laughs> Askerler ne oldu? Çok yorulmuş görünüyorsunuz.
Evet küçük komutanım.
Heh, böyle işte küçük komutanım deyin. Aa, burada televizyon varmış. Ben oturayım da televizyon izleyeyim. Çizgi film var mı burada? Askerler.
Hemen hemen açın. Heh, buyurun efendim.
Ha, bunu sevmiyorum. Ay sen benim yerime oturma tamam mı? Ben komutanım. Komutan kübikim. Başka ne varmış? Bu olur ya. Bunu izleyeyim. Ay abur cubur da yok mu burada ya? Abur cubur getirsenize. Baba biliyor musun bunlar bana hiç yemek vermiyor. Ben açlıktan öleyim istiyor bunlar. Senin bu askerlerin açlıktan öldürecek beni baba.
Ne diyor bu kızım? Aç mı bıraktınız onu?
Evet baba, özellikle bu bıraktı. Yemek vermiyor bana.
Çabuk kızıma yemek getirin.
Emredersiniz komutanım. Lan sen niye askerin küçük kızına komutanımıza şey getirmedin? Sıkarım lan, çabuk kuru yemiş getir.
Heh, iyi bari. Sağ ol babacığım, sayende yemek de getirecekler. Ay ben oturayım da şöyle izleyeyim.
İsterse getirmesinler.
Ay tamam. Aa, bakayım kızarmış tavuk but nem nem. Ya ben abur cubur istiyorum, ben bunu sevmem. Bana git şey getir. Böyle cips falan olan bir sepet vardı, ondan getir. Nem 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 nem. Duydun mu asker?
Tamam komutanım.
Ha. Asker abla sen neye bakıyorsun böyle uzaklaya? Asker abla.
Senin yanına oturmayayım diye burada oturuyorum küçük kız.
Küçük kız mı? Demek küçük kız. Yok babacığım. <laughs> Baba.
Ne oldu kızım?
Baba bana dediler ki sümüklü küçük kız. Sümüklü dedi bu kız. Bu abla bana, asker abla dedi ki sümüklü küçük sıçan.
E,
Nasıl dersin benim kızım öyle?
öyle demedim ki. Ya ne deseydim? Büyük mü deseydim?
Bak baba kabul dedi. Bana sümüklü küçük sıçan dedi.
Ne oluyor? Efendim?
Bana küçük sümüklü sıçan dedi asker.
Koskoca komutana. Ha? Sen öyle dersin ha? Çabuk dışarı infaza yürü.
Ha İrfan.
Ne infazı?
Çok ağır ceza verin, zindana atın.
Yürü zindana.
Aa, hapse gidiyor. Hapis dışarıda değil ama dışarıya gidiyormuş haftayı asker.
Gel kaçıyor.
Nasıl kaçıyor?
Kapattım.
Kaçıyorsa vurun hemen.
Efendim kaçamaz. Aşağı indiriyorum şu anda. Yürü.
Zindana atın, en derin zindana.
Atıyorum efendim. Karanlık zindana atıyorum onu.
Aa benim abur cuburlarım gelmiş.
Yürü.
Abi sağ ol. Hadi gidip televizyon karşısında gidip yiyelim. Tabii ben yiyeyim, sen ağzıma bakarsın. Heh, heh. Umarım zindana gitmişsindir bana küçük kız diyen. Heh, şöyle oturayım. E sen benim ama oturma, sen bana servis yap. Heh, pizza. Nam nam şöyle yiyeyim. Nam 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 nam.
Efendim.
Ah, çok güzelmiş.
Efendim toplantı saatimiz vardı. Konuşma yapacaktınız. Çıkalım mı yavaştan yukarı?
Evet, kısa bir toplantı yapacağım.
Çabuk yukarı.
Allah Allah. Nereye gidiyorlar ya? Ben de mi içsem böyle, canım sıkıldı.
Gel kızım istersen.
Ha tamam baba, yaşasın. Ah, ah, en üstte mi yapıyorsunuz yoksa aşağıda mı? Aa, düştüm. Ana bu ya neymiş be? Aa abla kaka yapıyor. Pişt pişt.
Efendim?
Seni çıkarayım mı? Aa,
Ha, çıkar çıkar.
asker sen bu askeri buradan çıkar, tamam mı? Canı sıkılmış burada.
Çabuk toplantı odasına yürü.
Hadi yürü kız. Küçük deme bir daha bana.
Tamam demem, ne diyeyim?
Kübra de. Prenses Kübra askerde. Hop.
Tamam.
Bakayım nereye çıkıyor. Oh lan ben niye çıkamıyorum küçüğüm diye. Ha, bir daha bir daha hop. Hah, çıktım.
Sevgili askerler hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyük komutanımız, albayımız, yarbayımız gelip konuşma yapacak. İyi dinleyin. Yakında biliyorsunuz Adopt Me'den gelen büyük tehlike var. Onlara karşı ülkemizi, Brookhaven'ımızı savunmamız lazım. Efendimiz bunun hakkında bir demeç verecek. İyi dinleyin. Buyurun efendim, söz sizde.
Gerekli işlemleri yaptın mı asker?
Yaptık efendim.
Anlaşıldı. Yani her an her şeye hazırız diyorsunuz.
Evet efendim, bugün bir tatbikatımız vardı. Helikopterle şehir üstüne bir hızlı tur atacaktık.
Tamam o zaman. Bütün tesisat bombalar hazır.
Her şey hazır efendim. Dağın olduğu tarafa bir bomba yerleştirme simülasyonu gerçekleştireceğiz. İstiyorsanız gerçekte tatbikat yapabiliriz efendim.
Tamam, küçük kızım da katılabilir buna değil mi?
Efendim bomba olacak ama siz bilirsiniz.
Hiç helikoptere binmedi.
Efendim ama ciddi bir şey yani sonuçta bu hani tamam siz bilirsiniz efendim. Emriniz bizim için önemlidir efendim. Gerisi önemli değildir.
Babişkocuğum ben binmeyeyim, yok sonra bineyim ben. Bombikten falan korkayım. Yani sonra bineyim. Askerler binsin, sen onlarla bin ama ben burada kalayım, merak etme. İstersen sen baba o tatbikatı yap, ben askerlerle burada kalayım. Zaten ben onların komutanıyım ya artık.
Tamam o zaman kızım. Ben merak edersin diye düşünmüştüm.
Ha, yok babişkocuğum sen tatbikatını yap. Ben askerlerle kalayım burada, merak etme.
Tamam. Tamam. Sakın kızımı üzmeyin. Hadi hazırlanın tatbikatçılar.
Emredersiniz efendim.
Koş.
Emredersiniz. Çık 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 asker çık.
Herkes mi gidiyor ya? Allah Allah. Baba sadece sen de bir asker gitsin. Diğerleri kalsın bende ya. Ben sıkılıyım.
Tamam kızım. Fazla kişi gelmesin. 2 kişi yeter bana.
Beceriksiz asker kaldır şunu.
Gidiyorlar. Babacığım görüşürüz asker komutan. Ordinarius profesör.
Görüşürüz kızım.
Babacığım.
Geleceğim zaten. Bir saate gelirim.
Ha, gidiyorlar. Evet askerler artık yeni komutanınız benim. Hadi inin aşağıya.
İn aşağı.
Ay çok indik. Dur bir tane yukarı çıkalım. Ops ha. İşte burası. Şimdi ben böyle oturup televizyon izleyeceğim. Burası biraz sıcak da bana püfür yapın. Lan asker kalksana oradan. Orası benim yerim. Allah Allah. Ay ben burada televizyon izleyeceğim. Siz de bana gidin bir şeyler getirin yiyecek. Ay.
Tabii efendim şöyle buyurun.
Ay ne yapıyorsun? Beni ıslatıyorsun be.
Özür dilerim komutanım.
Bir daha olmasın. Ay. Ay uykum geldi biraz.
Hemen komutanımıza o güzel cips paketlerinden gelsin. He.
Ay uykum geldi biraz.
Buyurun efendim.
<gasps> Piş, piş.
Asker. Tam emrettiğim gibi giyinmişsin. Aferin sana. Aferin güzel kızıma benim. Ya bu komutanın kızı ne baş belası bir şeydir sabahtan beri. Geldi yok yatın yok kalkın. Kızım ben böyle şeyleri çekemem. Bak babasına zor katlanıyorum zaten. Bir de kızı var ya beni dır çıldırtır dır dır çır çırdırtır.
Ya efendim komutanım.
Çabuk üste gidiyorsun. Hızlı bir şekilde o kızı korkutuyorsun, tamam mı? Kaka yapa yapa buradan dışarı çıkıyor, tamam mı? Bir daha da gelmiyor bizim yanımıza. Kurtuluyoruz, anladın mı kızım?
Anladım anladım. Ben yaparım. Siz hiç merak etmeyin. Zaten bıktım ondan.
Aferin. Aferin sana güveniyorum. Rütbeni arttırırım bak, seni çavuş yaparım. Anladın mı?
Tamam. Tamam.
Hadi.
Tamam efendim.
Hadi yukarı. Çabuk. <laughs> Sen görürsün sümüklü küçük kız.
Piş, piş.
Ay, piş, ay hiç güzel film yok ya. Komutan babam nerede kal?
Efendim
Ay ay yine mi geldin asker? Ne oldu ya?
komutanım, size şöyle güzelinden cipsler getirdim, börekler, hamburger, pizza.
Nam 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 nam. Ay yedim yedim, tamam sağ ol. Ben biraz dinleneceğim. Uykum geldi ya. Ah, piş.
Tabii efendim. Bu arada efendim şey söylemeyi unuttuk size galiba.
Ne?
Ya biliyorsunuz efendim, burada çok fazla savaş olduğu için bazen insanlar hayalet gördüğünü falan söylüyor ama söylenti yani, haberiniz olsun.
Ne? Hayalet mi? Ben inanmıyorum öyle şeylere. Ah piş, ah piş. Ha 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 ha. Hayalet!
Hayalet.
Ha!
Hayalet geldi.
Ha! Baba, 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 komutan baba, askerler yardım edin, hayalet, hayalet, hayalet! İmdat, imdat! Gerçek miydi o? Aa!
Efendim ne oluyor?
Hayalet geliyor, hayalet geliyor! İmdat, imdat!
Ne hayaleti efendim?
Kapıyı açın, kapıyı!
Hayalet mayalet yok.
Hayalet, hayalet!
Lan.
Hayalet! İmdat, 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 imdat! Baba yardım et, hayalet var! Geliyor!